Wake up to reality.
Herkese selam dostlar. Bugünkü videomuz içerisinde ejderhanı nasıl eğitirsin hakkında olacak. Bildiğiniz gibi benim ejderhanı nasıl eğitirsin'e inanılmaz bir sevgi beslediğimi ve kanalım içerisinde neredeyse birçok videomda bu evren hakkında sizlere bir şey anlatmak istediğimi biliyorsunuz. Çünkü ben gerçekten ejderhanı nasıl eğitirsin bir hayli fazla seviyorum. Bugünkü videomuz içerisinde sonunda bir açıklama geldi ve ben sizlere bugün onu anlatmaya çalışacağım. Özellikle de ejderhanı nasıl eğitirsin yeni bir dizisi gelecek mi yoksa gelmeyecek mi? Bu bana her seferinde soruluyor ve ben de bundan dolayı artık buna bir açıklık getireyim ve size anlatmak istiyorum. Öncelikle bugün bu videoda her detayına kadar sizlere bu konuyu anlatacağım. O yüzden dikkatli bir şekilde izlemenizi tavsiye ederim. Fakat videoya geçmeden önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi ise videoya geçelim. Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'in filmlerinden ziyade dizileri gerçekten çok güzel olabiliyor. Özellikle ben dizilerini izlerken inanılmaz fazla mutlu oluyor ve her dizisi beni gerçekten havalara uçurtuyordu. Şu ana kadar Ejderhalar Berk'in Binicileri, Ejderhalar Berk'in Koruyucuları gerçekten çok iyi yapılmış iki tane spin-off diziydi. Her iki sezonda toplamda yirmi bölüm olmak üzere kırk bölümden oluşuyordu ve gerçekten hani çocukluğunuza dönmek istiyorsanız, animasyonlardan sonra çizgi dizi izlemek istiyorsanız Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'in bu iki spin-off dizisi tam size göre. Öncelikle bu konu beni inanılmaz mutlu ederken şuna da kesin olarak değinmem gerekiyor. Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'den sonra Ejderhalar Sınırın Ötesinde gibi harika bir dizi de çıktı Netflix'te ve o da gerçekten harikaydı. Şimdi peki yeni dizi gelecek mi yoksa gelmeyecek mi? Yeni açıklama ne? Sonunda ne açıklandı? Bize bunu anlat Berk diyorsanız hemen arkanıza yaslanın, konuşuyorum. Öncelikle yönetmenlerden güzel bir açıklama geldi. Bildiğiniz gibi daha önce de sizlere Ejderhanı Nasıl Eğitirsin üçün sonunu sizlere açıklamıştım. Yönetmen tarafından onaylanan bilgileri direkt size sunmuştum. Şimdi yine yönetmenden bazı bilgiler vardı ama bu bilgiler daha önceden vardı arkadaşlar. Yani bundan atıyorum bir sene iki sene önce de bu açıklamalar var duruyordu. Ama kimse bu açıklamaları hani okuyup da araştırmıyordu. Şimdi size konuyu kısa bir şekilde özetleyeyim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi üçüncü film iki bin on dokuz yılında çıkmıştı ve iki bin on dokuz yılında artık final verip seriyi sonlandırmışlardı. Ama iki bin yirmi bir ile iki bin yirmi iki yılı arasında geçen sene hatırlarsanız Live Action yeni bir filmin geleceğini ve iki bin yirmi beş yılında bu film ile beraber Ejderhanı Nasıl Eğitirsin evreninin daha büyüyeceğini ve yeniden harika bir şekilde devam edeceğini söylemişlerdi. Yönetmenin açıklamasına gelecek olursam, yönetmen hatırlarsanız şöyle bir şey söylemişti. Biz üçüncü filmi sonlandırdık.
Güzel bir finali kapanış filmi vermek istedik ve bununla beraber artık seri sonlandı. Yeni bir dizi gelir mi gelmez mi diye sorusunda ise adam şöyle bir cevap vermişti. Biz Ejderhanı Nasıl Eğitirsin ilk filminden ikinci filme ara olarak iki tane dizi çıkarttık. Bu diziler Ejderhalar Sınırın Ötesinde ve Ejderhalar Berk'in Koruyucuları ve Berk Binicileri olarak geçiyordu. Yani bu iki diziyi aslında ilk iki filmin arasını doldurmak için yapmışlar. Aynı zamanda Ejderhanı Nasıl Eğitirsin iki ve üçüncü film için de ortaya bir dizi düşünmüşler. Bununla beraber farklı bir şey sunmak istemişler ama adamlar final filmini yaptığı için bu diziyi getirememişler. Şimdi size güzel bir açıklama getiriyorum. Yönetmen şöyle bir şey söylemiş. Aslında yeni dizi hiç de fena olmaz. Ama bunu söylerken de o zaman daha serinin yeniden başlayacağı, yeni bir filmin geleceği ortada bile yok arkadaşlar. Yani bu açıklama bize şunu gösteriyor ki Ejderhanı Nasıl Eğitirsin iki bin yirmi beş yılında çıkmış bu yeni filminden sonra araya bir tane de dizi gelebilir. Ya bir düşünün arkadaşlar. O zaman yapılmış bir açıklama var ve şimdi güzel bir haber var. Yani şunu düşünmemiz gerekiyor. Yeni film iki bin yirmi beş yılında çıktığı zaman güzelinden beş ya da on bölümlük harika bir dizi gelse nasıl olur? İşte bu haber bizleri çok efsane derecede havaya uçurttu. Yani açık bir şekilde söylemem gerekir ki arkadaşlar, DreamWorks Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'den bayağı para kazanmayı planlıyor ve muhtemelen iki bin yirmi beş yılından sonra bu iki bin otuza kadar ve belki de iki bin elliye kadar bile devam edebilir. Ama bu konuda da kesin bir şey söylemek istemiyorum. Şu anda da DreamWorks'tan açıklamaların gelmesini bekliyorum. Özellikle de Temmuz ayında yapacak Comic-Con'da Ejderhanı Nasıl Eğitirsin hakkında efsane şeyler öğreneceğim için sabırsızlık ile sadece o ayı bekliyorum. Evet dostlar, bugün Ejderhanı Nasıl Eğitirsin sonunda açıklandı adlı videomda detaylı bir şekilde anlatım yapmak istedim. Özellikle de zaten birçok insan bu konuyu merak ettiği için yeni dizi hakkında sizlere elimden geldiği kadar bilgi vermeye çalıştım. Umarım keyif almışsınızdır. Bunların yanı sıra daha fazla bu tarz içerik görmek isterseniz bunu yorumlarda yazabilirsiniz. Umuyorum ki video hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlık ile kalın. Hoşça kalın. Bay bay.
Wake up to reality.